Konya Şeker iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş kampanya döneminde üretici ortaklarına mali destek sağlamak amacıyla pancar sulama ve patates avansı veriyor. Bu kapsamda Konya Şeker iki yüz yetmiş iki milyon iki yüz doksan iki bin liralık pancar sulama avansı ve yirmi üç milyon beş yüz beş bin liralık patates avansı vereceğini açıkladı. Konya Şeker iki yüz yetmiş iki milyon iki yüz doksan iki bin liralık sulama avansını on Temmuz saat on yediden itibaren üretici ortaklarının hesabına yatıracak. yirmi üç milyon beş yüz beş bin liralık patates avansı ise on bir Temmuz Perşembe saat on yedi itibariyle hesaplara geçmiş olacak.
Konya Pancar Ekicileri Kooperatif'in.
Panko Birlik Genel Başkanı ve Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Erkoyuncu, üretici ortaklarının finansal yükünü hafifletmek ve üretim sürecinde daha rahat hareket etmelerini sağlamak amacıyla düzenlemelere devam edeceklerini belirtti. Konya Şeker'in üreticisine her zaman desteklediğini de sözlerine ekleyen Başkan Erkoyuncu, desteklerin önümüzdeki süreçlerde de artarak devam edeceği bilgisini paylaştı.